Buyurun.
Doktor Ebru Taşkele.
Evet, ne istemiştiniz?
Benim bir arkadaşım vardı. Hastanenizden taburcu olmuş. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Kimmiş arkadaşınız?
Bu balıkçılar tarafından Gümüldür'de bulunan hasta. Adı İlhan.
Yok, hatırlayamadım. Her gün o kadar çok hastaya bakıyoruz ki.
Belki de Murat Gür ismiyle hatırlıyorsunuzdur.
Bu ismi de hiç duymadım. Şimdi izin verirseniz çalışmam lazım.
Bakın Ebru Hanım. Beni zor durumda bırakmayın. Bana paşa paşa Murat'ın nerede olduğunu söyleyin.
Sen kimi tehdit ettiğini sanıyorsun be adam? Çabuk çık odamdan.
Ebru Hanım, neler oluyor? Bir problem mi var?
Görüşürüz doktor hanım. İyi günler.
Ebru, kim bunlar? Neler oluyor? Haber vereyim mi güvenliğe?
Bırak şimdi iş açmayalım başımıza. Benim hemen Murat'ı uyarmam lazım.
Efendim Ebru, nasılsın?
Murat, az önce buraya iki adam geldi. Seni arıyorlardı. Çok korktum. Yalvarırım dikkat et kendine.
Geç bile kalmışlar. Ama merak etme, ben aldım tedbirlerimi. Bundan sonra düşünmesi gerekenler onlar. Ama yine de sağ ol uyardığın için teşekkür ederim. Benim küçük arkadaşım ne yapıyor?
Alo Demir Bey. İzmir'deki yaptığımız araştırmaya göre Murat gerçekten de o patlamadan sağ kurtulmuş. Denizde balıkçılar tarafından ağır yaralı halde bulunup 9 Eylül Hastanesi'ne kaldırmışlar. Tedavinin ardından da taburcu olmuş. Şu anda araştırıyoruz nereye gitti. Yalnız bu Murat'ın amcası. Sağda solda araştırıp duruyormuş geçenlerde.
Ne yapıp edip çıkaracaksınız o Murat'ı karşıma benim. Bu sefer işi şansa bırakmayacağım. Kendi ellerimle alacağım canını. Salim itinden bir haber var mı?
İz üzerindeyiz. Çok yaklaştık. Bu akşam size müjdeli haberi vereceğiz.
Ben bir daha hayatta gitmem oraya. Hastaneydi, polisiydi, canımı okudular resmen. Hayat kadını muamelesi gördüm.
Canım benim. 40 yılda olan bir şey o. O da sana denk geldi. Ama seni onların eline bırakacak değilim ya. Nasıl gelip seni buldum orada ama.
Ne olur beni bir daha pavyona gönderme. Oraya dayanamıyorum.
Amma uzattın sen de be. İlacını vereceğiz. Merak etme.
Tabii canım. Hazırmış burada bak.
Bir film geçer gözlerinden, hatırlarsın yeniden. Böyle bir aşkla yıllar önce yanmıştık alev alev. Böyle bir aşkla yıllar önce yanmıştık alev alev. Yanmıştık alev alev.
Tamam, bu kıvama gelmiş. Hadi gel şunu hazırla.
Kalk kız. Hadi vazifeye gideceksin, kalk. Zümrüt kalksana.
Kalkar ablası kalkar. Hadi bakayım. Hop. Hop. Hadi bakayım.
Abi ne oldu?
Oğlum bu Alev lan. Alev.
Söyle yakışıklım, ne istersin?
Pardon ben sizi birine benzettim de çok özür dilerim.
Olur, istediğine benzetebilirsin. Parasız da olur yani.
Sağ olun, teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ana bir şey istiyor mu ana? Turşu koy anama turşu.
Çok zorluk çıkardım mı yolda?
Yok be. İlacını verince kuzu oluyor kuzu.
Ya yine dün akşamki gibi marıza çıkarırsa orada?
Bu gece son şans olduğunu söyledim. Engin abi de dün akşam vallahi şaka yapmadığını göstermiş ha.
Bu nasıl kapı çalma böyle? Bismillah.
Oha! Sen dur, ben bakarım, çekil. Yuh, bu ne ya? Geldim geldim, patlama lan! Sen kimsin lan? Ya abi, lan ne vuruyorsun?
Şerefsize bak lan, konuşuyor lan.
Ay ne oluyor?
Kız nerede?
Abi, abi ne kızı ya?
He? Kız nerede lan? Konuş!
Abi bir dakika ya. Ya ne kızı abi, kim?
Kız nerede lan? Kız nerede?
Allah.
Lan kız nerede lan?
Abi ne ya, ne kızı abicim? Ya bir dakika, bir dakika.
Söylesene!
Vur abi.
Söylesene ulan!
Abicim ya bir dakika abi ya.
Konuşacak sana lan!
Abi bir dakika ya.
Söyleyeceksin bana lan!
Allah.
Nerede lan?
Ne kız abi ya? Ne kızı ya?
Söyle lan! Nerede?
Ya abi.
Nerede lan? Ağzına ettiğiminin konuş lan!
Orada bir yerdedir mutlaka. Her yere baktınız mı?
Konuş lan, konuş! Ya Demir Bey, bu şerefsize ne yaptıysak konuşturamadık. Kızın adresini bir türlü vermiyor bize.
Tamam tamam. Sen adresi ver bana. Ben hemen geliyorum.